Ay, bu ne? Korktum. <laughs> Ne, ne geldi? Biri sanki geldi. Köpek mi geldi? Bir, biri, <laughs> biri mi geldi? Ay ben çok korktum şu an. <laughs> Bir şey oldu sanki. Vallahi sanki biri evin içindeydi. <laughs> Arkadaşlar. Ya ben kafamda çok kuruyorum böyle şeyleri. Vallahi şizofren olacağım en sona. Sabah da yatarken biri sanki burada ben, benle beraber yatıyordu. Yanıma geliyordu. Ben gözümü açtığımda yanımdan uzaklaşıp gidiyordu. Onu görmeyeceğim şekilde. Kız sen yürü, ödümü kopardın. Git orada otur. Bu mu geldi içeri? Şey mi geldi? Prenses mi içeri geldi? Gelirlerse ya bende zaten var. <laughs> Bende var ama bir türlü gö- göstermiyorlar kendilerini sürekli. Ama hissediyorum tabii ki de böyle yedi yirmi dört sanki yanımdaymış gibi hissediyorum. Şizofren oldum en son ya. Of. Bir de yatarken beni öpüyordu sürekli. Cidden ha vallahi. Size belki acayip gelecek ama ben rüyada bunları... Rüya değil aslında, gözüm bir nevi açıktı yani, gözümü açıyordum. Burada rüya sırasında gözümü açıyordum, bir daha kapatıyordum. <laughs> Vallahi yemin ederim. Ne var mesela onu da söyleyin olan şeyi. Ya yemin ederim vallahi bak Kur'an ekmek çarpsın ki eğer yalan söylüyorsam sabaha yetişmiyor. Bu söylediklerimin bütün hepsini yaşıyorum. Bizzat yaşıyorum. İşin kötü tarafı anlatıyorum kimse inanmıyor ya. Allah'ım ya Rabbim en son bana deli şeyi verecekler herhalde. Vallahi anlatıyorum kimse inanmıyor buna. Kızım bak git içeri, gelme buraya bak korkutma beni. Sabahtandır gelmiyorsun, ben burada bunu bununla ilgilenirken geldin değil mi? İki dakika şu yorganı bir bitireyim ya, başlayacağım şimdi yorganla ha. Gelme içeri bak.
Gelme buraya. Hadi. Sabahtandır ben oynamıyorsun, şimdi oynayasın tuttu herhalde. Şimdi ben oynamıyorum seninle. Hadi bakalım. Ay. Of arkadaşlar, indirdiniz mi diğer uygulamaya? Aa, yedi yüz kişi gelmiş. Hadi son son arkadaşlar dört yüz kişi daha da gelsin, tamam. Son dört yüz kişi canlarım, size uygulamayı göstereyim. Son dört yüz kişi, hadi o dört yüz kişi de gelsin. Haydi canlarım benim, haydi. Son dört yüz kişi canlar. Bakın uygulamaya nasıl gel. Ay be. Ay ben teşekkür ederim. Son dört yüz kişi canlar. Bakın bu şekilde gelebilirsiniz. Bu TikTok hesabım ya arkadaşlar. Dans yayınımız olacak bir yarım saat sonra. Haberiniz olsun. Seri bir şekilde herkes bu uygulamaya gelsin. Bakın şu TikTok hesabım.